altı beş iki bin on beş Işığın İlmi elli ikinci akış. Değerliler, bugüne kadar yapılan tüm çalışmalar tohum olarak bütünün gücünü to- toplumlara indirmek üzere yapılmıştı. Burada yapılan bu çalışma eminim ki dünya üstü varlık toplumlarının ışık kayıtlanması için de yapılıyor. Ark akmaya başladığında bütün kötülükler aşılır ve burada akan ark ilmi ko olup akıyor. Tohumları kontrol için ve şu anda Miraç kalemi yazıyor. Değerliler, ne teknik var, ne hakikiyet, ne yücelik var diyorduk ya hani. Hiçbir şey yok ama var. Artık var. Daha güçlü bir çalışmaya başlıyoruz. Bugün burada temiz olarak bildirmek istediğim bir konu var. Temel sayfalanış başladı. Herkes daha iyi bilsin. Temel sayfalanış başladı. Bu Ko, ko sayfalanışının görev tahdidi ile yoğunlukları kodlayanların daha güçlü bir yaşama inişi anlamına geliyor. Kapıları açtık. Mikail'in kürsü ışığı tüm zamanlara indi. Kayıt dışı bilgi el altından bütüne kök ses olarak verildi. Ve biz o kayıt dışı bilgiyi de kalem olup kodladık. Subhaneke sistemleşmesi yapıldı dünyada. Hepinizin daha iyi anlamanız için Subhaneke sistemin Kur'an'ında mevcut olan bir sestir. Ama biz bu sesi sizin bilmediğinizi şu anda fark ettik. Ama size bilahare açıklama yapılacaktır. Kati olarak toprak toplumun tohum olması için görev taşıması gereklidir. Eşya çalışmaları bütünün gücü olarak yapılır ve burada temel bilgi insanın kelamıdır. Eğer kelam varsa nefes vardır. Ama nefesi kodlayabilmek için kaynak ışık haline dönüşmek gerekir. Akkor olmak gerekir. Tabuları yıkmak gerekir. Bütünün gözü olmak gerekir. Ve bütün bunlar muktediriyetle yapılmaktadır. Ardınızda dünya var. Önünüzde rüya boyutları var. Buydu olan. Ama artık ardınızda yaşam, yüreğinizde kalem var. Bu çok önemlidir canlar. Tevekkil olmaktan söz edilir hep. Tevekkil nedir? Tanrılık devrisinde kendi yoğunluğunda olmayıştır. Ben tevekkilim. Ne gelirse haktandır demek kontrol dışılıktır. Biliniz ki Allah sessiz zamanları dinlerken kelamla kendini hak edenleri dinler. Aksi halde tanrılık ışığı bütünün gücü olur muydu? Mustafa Kemal Atatürk öz görevlidir. Bunu herkesin daha iyi kavraması gerekir. on tur tamamlandı şu anda ve bütün kötülükler aşıldı.
Artık savaş bitmiştir. Yer ve gök teknik tohumlamaya girişiyor. Bütün kötülükler aşıldığına göre bizler kelama varalım ve beta'dan sesleşelim. Bunu kayda alıyorum.